Herkese merhaba. Bugün sizlerle böyle sevimli bir tavuk sürpriz yumurtası açacağız. Bobbo Chicky sürpriz oyuncak hediyeli diyor. Daha önce hiç açmadığım bir sürpriz kutu diyeyim. O yüzden içinden ne çıkacak hiç bilmiyorum ama çok sevimli böyle tavuk şeklinde oluşu beni çok cezbetti ve hemen alıp sizlerle birlikte açmak istedim. Bakalım içinden nasıl oyuncaklar çıkacak. Az şurada birazcık bahsediyor. Puzzle, lollipop, oyun hamuru ve sürpriz oyuncaklar diyor. Zaten oyun hamuru, puzzle, hani klasik bu tarz şeylerde hep çıkan şeyler oluyor, türler oluyor. Ama onun dışındaki sürpriz oyuncaklar kısmında acaba neler var? O zaman <laughs> burası da koptu. Hazırsanız hadi bu sevimli tavuğu açalım. Evet, burası zaten koptu. Şöyle çıkarayım. Şöyle biraz makasla birazcık kolaylaştırayım açmamızı. Tabii bu gözleri falan gidecek şimdi maalesef. <laughs> Yine de böyle yine hala sevimli. Şurada da keşke kendinden stickerlı gözleri olsaymış. Çok farklı bir hava katıyordu. Ama olsun, bu şekilde de gayet tatlı. Bakalım, açalım. Hop. Şöyle içinde göstereyim. Bu da bayağı huni gibi <laughs> oldu. Altı. Şöyle kalsınlar şimdi. Gayet poşete koymuşlar böyle. Bu poşeti de şöyle açalım. Böyle bin bir surat diyor. Böyle bir şeyler çıkacak gibi. Bakalım, hepsini bir açalım, önce çıkartalım. Bu klasik lollipop. Böyle bir hardal rengi gibi oyun hamuru. Oyun hamuru için şöyle bir kalıp. Aa, ay. <laughs> Düşürdük onu. Böyle bir, bunlar işte şey için, bu suratlar için koyabileceğimiz, yüzlerini şekillendirebileceğimiz böyle değişik gözler, işte ağız, burun, böyle farklı farklı yapabiliriz. Zaten bin bir surat diyor burada da. Çok mantıklı, çok güzel. Şöyle.
Gayet eğlenceli. Bu da böyle ayrıyeten çıktı. Acaba bunu böyle buraya da kullanabilir miyiz? Sanki evet kullanabiliriz gibi. Başka bir şey sevmişim. Gerçekten. Böyle bir stencil çıktı. Şöyle bakalım. Şemsiye var. Güneş sembolü var. Gördüklerim işte kare, balık falan. Böyle farklı figürlerin olduğu. Bu neymiş? Hemen bunu da bir açalım bakalım. Şöyle hemen bir açayım. Böyle ip var. Yani eski tarz bir oyuncak sanırım. Ama çözemedim tam. Şöyle sanırım bu ipleri şu ortadan geçiriyoruz ama halkalar da var. Bunu bilemedim. Gerçekten. Eğer bilen varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu konuda yardımınızı istiyorum. Rica ediyorum. Sanırım buradan geçireceğiz. Şöyle bir ipimiz var. Ve iki tane halka. Bir de böyle ana şey ipleri buradan geçireceğiz gibi böyle oyun bilemedim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla ilgili yardımlarınızı bekliyorum. Gerçekten çözemedim çünkü. Ama eğlenceli bir şeydir diye tahmin ediyorum ama ben bilemedim sadece. Evet, şöyle bir toparlayacak olursak. Bobbo Chicky adlı sürpriz kutumuzdan tavuk şeklindeki çıkan şeyler böyle bir bin bir surat denilen ve stickerlarla birlikte böyle farklı yüz ifadeleri yapabileceğimiz 4 adet kişi çıktı. Onları böyle farklı farklı kendi hayal gücümüze göre şekillendirebiliyoruz. Dediğim gibi klasik olarak lollipop bir adet, bir adet böyle bir oyun hamuru ve oyun hamuru için kalıp, böyle bir I harfi, isterseniz böyle H de olur. <laughs> Böyle bir stencil, farklı şeyleri, şekiller çizebileceğimiz. Böyle bayağı da var, gayet de güzel, hani şey değil. Böyle bir topaç çıktı. Fırıldak. Bunlar çok zevkli, bunlarla oynaması. Böyle bir sticker daha çıktı. Dediğim gibi bunu istersek tavuğumuzun üzerine de şey yapabiliriz. Hani ilk baştaki gibi. Kaldırdığımızda aynı şeyi ifadesi olsun diye. Dedim ilk başta açarken de söylemiştim, o ifadesi çok hoşuma gidiyor diye. Keşke sticker olsaymış diye. Bunu kullanabiliriz onun için. Ve bir tane de anlayamadığım başka bir oyuncak çıktı. Bence eğlenceli bir şeye benziyor ama ben tam olarak çözemedim. O konuda da sizden yardım istedim. Evet. Tavuk şeklindeki sürpriz yumurtamızdan çıkanlar böyle bu şekilde.
Yani bunlar dediğim gibi klasik. Diğerleri de bence gayet eğlenceli. İnsanı yine oyalayabilecek şeyler. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.